Olamaz. Kafasının arka tarafında çok büyük hasar var. Çabuk acile alıyoruz.
Prudence babacığım. Ne oldu hocam? Yolunda gitmeyen bir şey mi var? Evet. Bir terslik var. Nedir peki? Ne olmuş? Kafasının arkasında çok büyük hasar var. Ne yapacağız peki hocam? Oraya bir dikiş atmamız gerekecek. Ama Nicholas hala yok hala. Beni buraya getirdin, süt verdin, çikolata verdin. Nicholas yok. Nerede? Niye gelmiyor Nicholas? Ay halacığım sakin ol. Nicholas nerede? Bu hastaneyi başınıza yıkarım. Nicholas nerede? Prudence hayatım sakin ol. Nicholas nerede? Prudence. Nicholas. Prudence. Baba. Nicholas nerede? Anneciğim. Gel bir otur bakayım şöyle kucağıma. Nerede Nicholas? Niye getirmiyorsunuz 2 saattir? Ya. Annem gel bir iki otur 2 dakika şöyle kucağıma gel. <laughs> Geldim. Ne oldu? Nerede kardeşim? Prudence'cığım kardeşin şu anda gayet iyiymiş. Yaşıyor yani. Evet yaşıyor. Bir an kardeşime bir şey oldu diye çok sinirlenmiştim. Prudence sence ben Nicholas'a bir şey olmasına izin verir miyim? Ben sana söz verdim. Sonya orada çok, çok fazla hızlandı ve bahçeden dışarı uçtu. Bahçeden dışarı uçtuğundan Sonya'sını ben görmedim. Benim yüzümden yani. <gasps> Nicholas! Nicholas kardeşim iyi misin? Nicholas anneciğim! Nicholas!
Hanımefendi bir çekilebilir miyiz? Bir çekilelim lütfen. Çocuğu hasta odasına götüreceğiz.
Ha Nicholas!
Tamam küçük beyefendi, şimdi seni yatağına alacağız.
Nicholas! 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 Nicholas kardeşim, iyi misin?
Korkma Prudence, ben iyiyim.
İyi misin?
Evet, ben oldukça iyiyim.
Sana bir şey olacak diye çok korktum. Anneciğim, halacığım iyi misin?
İyiyim ben.
Babacığım iyi misin?
İyi.
Beyefendi, hanımefendiler, lütfen çocuğu yormayalım.
Ha tabii tamam.
Yatağına alacağız şimdi.
Hı? Nicholas, kardeşim sana bir şey olacak diye çok korktum.